Salt ve Sanat Kritik sunar. İpek Duben, Ten, Beden, Ben. Hazırlayan ve sunan Zeynep Nur Ayanoğlu ve Abdullah Ezik.
Herkese merhaba. Salt İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz İpek Duben, Ten, Beden, Ben podcast serisine hoş geldiniz. Ben Zeynep Nur Ayanoğlu.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Abdullah Ezik.
Abdullah'la beraber hazırlayıp sunduğumuz bu podcast serisi adını İpek Duben'in 9 Aralık 2021-8 Mayıs 2022 tarihleri arasında Salt Beyoğlu'da görülen sergisinden ve aynı adı taşıyan sanatçı kitabından alıyor.
Bu seriyi İpek Duben'in Mart ayında Salt tarafından yayınlanan Ten, Beden, Ben kitap etrafında konuşmak üzere hazırladık.
Bugünkü konuğumuz da Ani Çelik Arevyan. Hoş geldiniz Ani Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız Zeynep Hanım, nasılsınız Abdullah Bey?
Çok teşekkürler. Sizi ağırlamak bizim için çok mutluluk verici. Abdullah ilk soruyla başlar.
Teşekkür.
Tabii ki İpek Duben ile ilişkinizin uzun yıllara dayandığını ve kendisi için hem özel bir dostluk ilişkisi hem de işbirliği anlamında büyük bir geçmiş vaat ediyorsunuz. Bu konu bizim için de çok kıymetli. İlk olarak İpek Duben ile nasıl tanıştığınız diyerek söze başlamak istiyorum.
Evet, İpek Duben benim de hayatımda çok önemli bir yeri olan, dostluğumuzun sizin de söylediğiniz gibi uzun yıllara dayanan değerli bir figür benim için. Aslında 1986'lara kadar giden bir geçmişimiz var. Yani sizin için artık 900'lü rakamlar garip gelse bile biz bunları yaşamış biriyiz ve ben de seviyorum açıkçası, bundan hiç rahatsız olmuyorum. Ben 1986 yılında Paul Macmillan'la beraber çalışırken, onun fotoğraf asistanı iken İpek Duben ve Alan Paul'ün çok yakın arkadaşıydı, dostlarıydılar. O sayede tanıştık ve onların dostluğu ve sohbetleri benim ilgimi çok çekiyordu ve beni de bir takım yemeklere, sohbetlere, bir takım birlikteliklere ben de dahil oluyordum. Tabii benim için o zaman ben çok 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 gençtim ve böylesine bir entelektüel ortamda bulunmak her açıdan beni çok besliyordu. Tabii konuşmalar hep sanat ve entelektüelite üzerinden geçtiği için benim için çok kıymetliydi bulunmak ve belirlenmeyen bir dostlukla başladı. Yani daha doğrusu çıkar ilişkisi olmayan, hakikaten birlikte bulunmaktan mutlu olan bir dostlukla başladı. Tabii İpek Hanım'a saygım sonsuzdu. Hem önemli bir sanatçıydı hem de samimi bir arkadaş olacak bir şeyde, konumda değildim. Dolayısıyla belli bir mesafemiz vardı ve tabii ki bir de herhalde bir enerji birlikteliği de diyelim vardı. İpek Hanım'ın kendi projesi için bir fotoğraf çekimi gerektiğinde her an bana başvururdu. Çünkü ben de o dönemde iyi bir fotoğraf yolu izliyordum. O dönemde aslında commercial fotoğraf daha ağırlıklıydı hayatımda. Ancak gene de kendim için oluşturduğum seriler çok farklıydı. Ve İpek de bunların belli bir kısmına şahit oluyordu. Milan'la Olan dostluklarından ve birlikteliklerinden dolayı, arkadaşlıklarından dolayı. Ve dediğim gibi her fotoğraf olduğunda bana başvuruluyordu. Yani her fotoğrafla işte diyelim ki portre, diyelim ki bir şey. İpek Duben kendi sanat pratiğini aslında fotoğrafla ilişkili olmayan, kendi resim ve kendi tarzında ilerlerken bir projesi için kendi fotoğrafını istedi. Kendi bedeninin fotoğrafları gerektiğini söyledi. Ben bunu tabii ki büyük bir onurla kabul ettim. Ancak fotoğraf çekmek enteresan bir olgudur. Yani bir insan eline tuvalin karşısına geçtiğinde boyayı veya kara kalemi aldığındaki hisle kamera, nesne veya figürle fotoğrafçının arasındaki his tamamen farklıdır. Siz ne kadar planlı, ne kadar belirleyici olsanız bile kameranın, ışığın ve karşınızdaki nesnenin veya figürün sizinle korkunç bir çatışması vardır. Bu bir de bizim İpek'le olan durumumuzu hayal edin. Nasıl olduğunu artık hep beraber tahmin edelim. Fakat İpek Hanım çok kararlıydı. Kendi istediklerinde çok netti. Çünkü kendi projesi için ne istediğini biliyor ve ne yapacağını yapmamı da söylüyordu. Fakat tabii ki o esnadaki ortamdaki bir takım şartlar bizi bir takım başka noktalara götürdü. Şöyle ki profesyonel bir stüdyo, müthiş bir ekipmanı olan ve benimle olan samimiyeti de diyelim arkadaşlığımızın da getirdiği bir rahatlıkla İpek Duben kendi istediği figürleri, kendi istediği formları çok rahat verebiliyordu. Ama bir fotoğrafçı olarak benim aslında onun istediğinin öyle değil de böyle olması gerektiği de vardı. Biz bir dönem bir yokuş gibi olduk ama sonra ikimizin de anlaştığı sonuçlar çıktı ortaya.
Biraz daha detaya inmenizi isteyeceğim. İpek Hanım'ın Manuscript 1994 için verdiği pozları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu dinlemek isteriz. Çünkü biraz bahsettiniz, onu dönem dönem fotoğrafladınız, portre fotoğraflarını çektiniz, o süreci anlattınız. Bu serideki pozların kimisinde bedenin askıda olduğunu görüyoruz. Kimisinde öne eğik, arkaya bakan, yassı duran denemeler var. Bu fotoğraflar hakkındaki düşüncelerinizi aktarır mısınız? İpek Hanım'ın da ne istediğini çok bildiğini söylediğiniz için oradaki ilişkiyi biraz merak ediyoruz fotoğrafçıyla sanatçı arasındaki.
Evet, şimdi işin temeli hakikaten İpek Duben'in kendi tuvalleri için, kendi tabloları için, kendi bedeninin salt fotoğrafına ihtiyacı olmasından kaynaklanıyordu. İşin esası buydu. Ama tabii ki o kameranın arkasında olmadığı için her ne kadar kendi istediklerini söylese dahi benim fotoğrafçı süzgecimden geçip de kameraya yansıyıp da ortaya çıkacak olan şeyleri gene bir renden içinde bir anlaşmayla çıkıyor olmuş olması gerektiğini düşünüyordum. Ve ben de böyle hiçbir zaman boyun eğen bir fotoğraf yaklaşımım olmadı. Yani karşımdakinin, zaten karşımdaki hiçbir zaman bir şey isteyerek bir şey çekmedim, o başka mesele ama hani özellikle bu case'te bile direkt şey olamadım. Bir müddet böyle bir çakışmamız oldu. Ama çıkan sonuçlardan artık belli bir yerden sonra hepsi birbirine girdi tabii ama çıkan sonuçlardan hem İpek Duben'in kendi için direkt istedikleri vardı. Hem de ortamın getirdiği parkenin üzerinde olması, bazen bir duvara dayanmış olması, dediğiniz gibi elinin yukarıda olması, bütün bunların kendisine de kattığı bir takım ilaveler olduğunu düşünüyorum. Ben tabii ki bütün imajları kendisine verdim ve kendisi ondan sonra onları çeşitli değişik baskılarda, değişik malzemelerde kullanıp kendi manuskrip dizisinin ana malzemesi yaptı. Tabii ki aslına bakacak olursanız, ben tabii İpek Hanım adına konuşmayayım, onun adına da konuşmak için söylemiyorum ama her sanatçı başladığı noktada ulaştığı nokta arasında bir mesafe var. Yani özünde aynı bile olsa bizi işte kullandığımız şeylerin bizi yönlendirdiği, başka noktalara götürdüğü bir mesafeler oluyor. Aslında ben bu mesafeleri çok seviyorum ve bunu izin veriyorum. Yani hem ışığımın hem kameramın, neden birdenbire objektifi değiştiriyorum, 90 varken 135 milimetreye geçiyorum ya da neden geniş açıya çekip de onu daha uzağından çekiyorum. Tabii bütün bunların bize getirdiği bir artı var. Bize getirdiği bir dürtü var daha doğrusu, artı veya eksisinden öte. Ben bunları işlerimde kullanmayı çok seviyorum ve ben genellikle figürlerimi kendi serilerimde çok fotomodellerle çalıştığım için herhalde olacak ki fotomodellerden seçmedim hiçbir zaman. Çünkü fotomodel poz verir. Yani onun bir mimikleri vardır ve onun o pozunu verir. Oysa ben bütün eserlerimdeki sanat fotoğraflarımdaki bütün figürleri ya dansçılar ya tiyatrocular ya da halktan insanlar seçtim. Mesela çok iyi bir tiyatrocum vardı. Tiyatrocuyu ben şey gibi görürüm, böyle ham bir ağaç gibi, onu yontacak bir heykeltıraş gibi. Ne söylesem onu yapıyordu. Yani inanılmaz bir şekilde kadının kişiliği ya da kendi benliği yok gibiydi. İşte bu aslında tam bir fotoğrafçının tam da istediği bir şey. Ve ben hiçbir zaman modellerimin bana bakmasından da kameraya bakmasından ve izleyicilerle göz göze gelmesinden de hiç çekinmedim. Tam tersi o karşılaşma anındaki gerilimi çok sevdim. Ama tabii bu çekimler şimdi benim için de çok zordu. Çünkü bir kendi düşüncelerim var ama İpek Duben'in çok net istediği şeyler var. Tabii ki onun istekleriyle yol aldık ama benim için de farklı bir deneme oldu bu, farklı bir deneyim oldu açıkçası.
Kesinlikle ki bizim aslında bu podcast serisinde hazırlanırken bir kitap Ten Beden Ben bizim için önemli bir kaynaktı. Bir de aslında Salt Arşivinde yer alan bir takım evraklar, çeşitli belgeler var ki bunlar bir de Duben ve yakın çevresine dair birçok şey söylüyorlar. Biz bu arşivlere bakarken sizinle İpek Duben arasında da birçok belge, fotoğraf alışverişi gördük. Örneğin Duben'e bir metnin çevirisi için yolladığınız faks, birkaç basın bülteni taslağı, çeşitli fotoğraflar, notlar ve yazışmalar. Tüm bu arşivsel unsurlar aralarındaki ilişkinin iz düşümleri, vesikaları bir bakıma bu şekilde görülebilir. İpek Duben'le birlikte çalışmak sizin için ne demek sorusu bu noktada bizim için aslında büyük bir kıymeti harbiye ifade ediyor. Bu dostluk ve birlikte çalışma pratiği arasında sizin için nasıl bir denge söz konusuydu? Çünkü bu aynı zamanda iki sanatçının da dengesi olarak yorumlanabilir.
Abdullah Bey, o kadar güzel sorular soruyorsunuz. Sanki soruları ben hazırlamış gibiyim. O kadar içimden çıkan ve aklımdan geçenleri söylüyorsunuz ki. Şimdi İpek Duben'le aramızda belli bir ciddi bir yaş farkı var. Buna rağmen her zaman çok yakın dostum oldu. Her zaman can kulağıyla dinlediğim entelektüel bir dostum oldu. Aslında İpek Duben sizin bilmediğiniz çok esprili ve anlatımlarına doyamayacağınız hikayeleri olan, anlatırken gülmekten öleceğiniz, yani çok güzel kendini dinleten sohbetleri vardı. Ve ben bunlara her zaman çok değer verdim. Çok acımasız eleştirdi beni dönem dönem. Hiç şey yoktu çünkü beni çok sever ve hani onun da ne söylerse söylesin kırılmayacağımı bildiği için. Ama tabii çok kırılmak değil de çok üzüldüğüm zamanlar oldu. Çünkü eleştiriyi dinlemek de aslında bir marifet bir anlamda ve İpek bunun dengesini çok güzel yaptı her zaman benimle. Ama biz sadece sanat değil, başka birçok alanda da görüş alışverişleri yaptık ve dönem dönem fiziksel olarak hani ülkeden ayrı, o Amerika'daydı, ben Türkiye'deydim veya ayrı kalsak bile işte geçtiğimiz Şubat ayındaydı galiba. 5 saat Marmara'nın kafesinde oturup sohbet ettik. Yani bizim böyle aramızda uzun mesafeler olsa bile o kaldığımız yerden sohbetine doyum olmayan hakikaten uzun uzun şeyleri var. Beni çok işlerime katkısı ve şeyi şu şekilde oldu İpek Duben'in. Ben eleştiriyi dinlerim, sevdiğim ve değer verdiğim dostlarımdan, sanat dostlarımdan. Fakat bütün bunlar fotoğraf çekme eylemi başladığı anda benim bütün algılarım kapanıyor. Ben kendime dönüp kendi düşüncelerimi, kendi yapmak istediklerimi yaptıktan sonra dinleyebilirim. Ama bunlar bazen çok böyle farklı tırmanışlar oluyordu. Bunların hepsi bana çok şey öğretti. Yani okuduğum kitaplar, okuyacağım kitaplara kadar karıştı veya onlara eleştirdiği dönemler dahi oldu. Kimisini dinledim, kimisini dinlemedim ama genelde dinledim ve onun kendiyle ilgili sürecini her zaman hayranlıkla izledim. Çünkü İpek Duben'in o baştaki kara kalem çizimleri, o yaptığı resimlere ben ilk başta çok hayran olarak zaten başlamıştım. Fakat daha sonra esas hayranlığım onun işleri arasındaki sanatının cümlesini sürdürebilmesi ve ondan hiç vazgeçmemesi açıkçası benim mottom oldu. Yani o bence çok daha önemli bir izlenimdi benim için. Yani bir işi beğenirsiniz, beğenmezsiniz, bir sanatçının jestlerini seversiniz, sevmezsiniz. Fakat onun ötesinde yaşam olarak bunu yaşamının en temeline, en ortasına koymuş kişi olarak ve onu yakından izliyor olmak aslında güzel bir şeydi, güzel bir süreçti. Ve şimdi bu konuşmayı yaparken fark ettim ki ben de aslında ne çok şey varmış İpek Duben'le paylaştım ve bunları da söyleyebilmek fırsatı ne kadar güzel oldu benim için. Çünkü tabii ki hakkında çok şey yazıldı, hakkında çok şey okundu ve bir takım şeyler ama bizim bu, nasıl söyleyeyim, pek yazılıp çizilmeyen dostluklar, samimiyetler, tartışmalar, kavgalar, yani kavgalar da tabii ki sanat için ve görüşler için olan görüş Ayrılıklarının getirdiği bir takım denden içinden tatlı kavgalar desek bile bence aslında bir bütünü oluşturuyor. Yani onu da şu anda kendim hatırlıyor olmak ve biliyor olmak mutlu etti beni açıkçası.
Aslında çok iç içe geçen konular ve sorular. Ben de bir devam sorusu olarak sunmak isterim bunu. Sizin için yarı içeriden yarı dışarıdan bir göz olarak İpek Duben sanatının çarpıcı noktaları nelerdi?
Evet, aslında az önce de söylediğim gibi bir sanatçının her yaptığını beğeniyor olamayız. Bunu Matisse'de de aynı, Mapplethorpe'da da aynı. Hem kendi dönemleri içerisindeki değişiklikleri, sanatçının da aldığı yollar içerisindeki şeyler veya ne bileyim işlediği konu, özellikle İpek Duben gibi sosyolojik ve kavramsal olarak yaptığı bir takım çalışmalarda doğal olarak hepsini beğeniyor veya hepsini irdeliyor olmak pek gerçekçi değil benim için açıkçası. Ama işin özündeki yakalamak istediği anlatımının çok çok beğeniyorum. Ama onun ötesinde o çizimlerindeki vuruşlar, o jestler açıkçası gözümün önünden gitmiyor. Aslında İpek Duben'in buradaki değer verdiğim başka bir nokta, ben de fotoğraf çektirmek istediğinde ve benim onun fotoğraflarını, kendi vücut figürlerini, bodysini çektiğimde aslında o kendini fırça darbesi gibi yapmak istiyordu. Ama tabii bunu fotoğrafla kameranın önünde ve arkasında gerçekleştirmek gerçekten çok zordu. Hem onun için hem benim için. Yani bir şey söylüyor ama bu karşıdaki kız, bu fotoğrafçı bunu anlıyor mu? Ya da neyin ne kadarını ne anladı? Ben ondan çıkan istekleri, ondan çıkan işaretleri alıp da kameradan çıkarıp da getirirken o da onu anlayabilecek mi? O da böyle bir şey. Yani dolayısıyla hem iki ayrı sanatçının ayrı mecralarda olması hem malzemenin, medyumun getirdiği farklılıklardan dolayı ikimiz için de zor bir durumdu. Ama tabii İpek Duben çok hakim olduğu için kendi istediğine ve özellikle yapacağı şeyi bildiği için daha iyi yönetti bu durumu diyelim. Fakat tabii onun da karşılaştığı sürprizler hoşuna gitmiş olduğunu düşünüyorum. Önemli bir serisini bel kemiğini oluşturduğu için sanıyorum ki onun hoşuna gittiği için devam ettiğini düşünüyorum. Tekrar tekrar söylediysem söylediklerimi özür diliyorum ama bütün bir hayatta bir de o kadar uzun bir birlikteliğimiz var ki yani kaç yıldan bahsediyoruz bilmiyorum. Dolayısıyla çok iç içe giriyor bütün bunlar. Çok da net değil, çok da matematiksel değil cevaplarım o yüzden.
Ama takip etmekte çok kolay ve aslında kendi akışı içerisinde bize dinleyenlere birçok şey söyleyen başlıklardı bunlar ki iki sanatçının, iki dostun birbirlerine nasıl baktıklarını ve bu bakışın zaman içerisinde nasıl değiştiğini bir de ortaya koyması bakımından çok kıymetliydi. Çok teşekkürler Ani Hanım. Harika bir program oldu bizim için.
Ben küçük bir şey daha ilave edebilir miyim? İpek'le dönem dönem daha sonra bir takım röportajlarda falan kullanmak üzere portre çekimlerimiz oldu. Kendi çektiklerimi unutsam dahi bazen bakıyordum. İnanılmaz iyi çekilmiş, ışığı, samimiyeti, gözlerindeki şey.
Allah Allah diyordum, ne kadar güzel çekilmiş. Neyse güzel. Kendi çektiğimi unutuyordum. Yazısı da yoktu herhalde orada. Fakat sonra kendi imajlarımın arasında bulunca aa diyordum, bunu ben çekmişim. Yani onunla böyle bir herhalde o benim yanımda daha farklı bir frekansta rahatta durduğu için mi ya da daha poz vermediği için olsa gerek. Çok farklı sonuçlar çıkıyor. Geçenlerde pandemi zamanında, artık geçen diyorum kaç yıl olmasına rağmen, pandemi zamanında bir kafede bir takım çekimler yaptık. Ya o kadar natürel ve o kadar güzel oldu ki çay bardağıyla falan. Yani dedik ki ya bunlar bir portre değil, yani bir iş oldu. Çok güzel bir İpek Duben'in güzel bir işi oldu gibi. Bunu da eklemek istedim.
Çok teşekkür ederiz bu son katkınız için de Ani Hanım. Sağ olun.
Çok mersi. Dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum.
İpek Duben, Ten, Beden, Ben podcast serisinde bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.